Günaydın benim oğlum. Hatice diyerek uyandım. Bayağı gözünü açar açmaz Hatice diyordu. Anne ne zaman dersin Cihangir tahmini? Ha? Sinirlenme bana. Şımarma bana. Komik çocuk seni. Hı? Ben oğlum o kadar çok özlemişim ki kızlar. Dün Gümüşhane'ye bıraktım. Uyutup gitmiştim. Eve geldiğimde de akşam uykusundaydı. Neyse anneannemler kahvaltılarını yaptılar. Bahçeye gittiler. Cihangir bu sabah biraz uyumuşken ben de onunla beraber uyudum. Şimdi şurada böyle küp küp kesilmiş patates var. Onu yer. Bakın size ne göstereceğim. Geçen gün ben video çekmiyordum. Bu Zaferan'ın Türk şerbeti diye bir şey varmış anneannemlerde o sırada. Şu sevdiğiniz manzarayı da size göstereyim. Bu arada Karadeniz sahil kesimi için çok ciddi sel uyarıları var biliyorsunuz. Çok önceden nişanlıyken burada sel yaşamıştık. Al anneciğim al bak. Çatalı bana ver. Çok ciddi bir sel yaşamıştık ve e, tam da bu dönemde, o dönemde yani tam fındığı bitirmiştik, sel olmuştu. Birçok kişinin fındığı sele kapılıp gitmişti. Mesela bakın şu bahçedeki şu yarık var ya, şöyle bir kaşık gibi bir iz var. Orası mesela selden kayan yer. Aslında çok yer vardı ama zamanla kapandı oralar. Burası çok büyük olduğu için o şekilde duruyor. Daha anca yeşerebildi. Neyse Allah muhafaza diyelim. O az önceki gösterdiğim şerbeti geçen gün video çekmiyorken yaptım ama aynı paketteydi. Kırmızı paketiydi. Ee, ve çok sevdim. O hibiskusluydu bu. Ee, keçi boynuzlu. Ee, ve çok sevmişlerdi. Hemen bitmişti. Bu var bir de anneannemde. Nereden gelmiş, kimi almış, nereden alınmış hiç bilmiyoruz. Çok da kolay. Ee, karşınıza çıkarsa hibiskusluyu tavsiye ediyorum. Bir de bunu yapalım. Dolaba atalım. Bahçedekiler serin serin içer. Ama var ya, yağmur yağmazsa şu an tam fındık toplamalık bir hava. Serin serin muhteşem yani. O yüzden e, keyifle topluyorlardır. Ay, çok da güzel kokuyor bu da. Annemlerle telefonda konuştum. Dedim ki program nasıl? Siz mi geliyorsunuz? Ben mi yemek getiriyorum bahçeye? Dediler ki yağmur başlayınca hemen bahçeden çıkacağız. Ee, ne yapabilirsen iyidir. Bardağı sıvı yağ, bir paket kuru maya, bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, bir yemek kaşığı toz şeker, bir çay kaşığı, bir tatlı kaşığı tuz. Güzelce karıştırıyorum.
Bir dakika otuz saniye falan e, maya etkileşime giriyor buranın içinde. Dikkatli bir şekilde ilave ediyoruz bunu. Bakın hamuru çok yoğuracaksınız ve çok dinlendireceksiniz. Bu kuralı unutmayın. Önce çok yoğuracaksınız. Böyle çok iyi yoğurun. Sonra çok dinlendirin. O hamur o zaman ve pofur pofur oluyor gerçekten. Ben de bu yüzden kahvaltı sofrasını topladım. Mutfağımı daha toplamadan zaten bununla beraber de bulaşık çıkacak diyerekten daha arkada mutfak tezgahım dağınık bir şekilde duruyor. Bunu iyice yoğuracağım. Bir güzel dinlendireceğim. Şimdi yavaş yavaş ellerimle girip yoğurup geliyorum ben bu hamurumu. Şöyle hamurumun kıvamı çok güzel tutmaya başladı. Evet, artık hamurum oldu. Şimdi bunu oldu diye bırakmıyorum. Güzelce yoğuruyorum. Böyle bayağı gücümle, kuvvetimle böyle böyle yoğuracağım. Ve arkadaşlar hamurumun son hali birazdan. Şimdi temizliğimi yapacağım, bulaşığımı yıkayacağım. Banyolarımı, çamaşırlarımı ayarlayacağım. O sırada bu bayağı şöyle bir saat falan dinlenecek ve mayalanacak. Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun? Det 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 det. <laughs> Üstümde hep un. Det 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 det. Bırak beni, bırak. <laughs> Det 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 det. Böyle de bir yeni huy edindik. Beni böyle istediği yere çekerek götürüyor. Heh. Yağmur başladı arkadaşlar. Bütün işimi bitirince hemen kapıları toparlamaya çıktım. Cihangir hemen ardından her tarafı dağıtmış. Şöyle göstereyim. Bu arada tarlada şöyle minnoş bir salatalık bulmuştum. Oğluşuma kopardım. Vereyim de yesin. Normalde bizim balkon çok sıcak olur. Orada mayalandırırdım ama bugün hava bozuk olduğu için şöyle şeyde mayalandırdım. Fırında mayalandırdım.
Bu çocuk kapı delisi olmuş, kapı kapı. Arkadaşlar şurada yumurtalarımı sürüp fırına verdim. Ama dışarıda yağmur yağıyor. Dışarıda ıslanırsın sen, hadi. Annem. <laughs> Tamam. Tamam. Sen çok mu dışarıda oynamak istiyorsun? Hayır. Ee, e, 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 e. Çok seviyorum seni, çok. Seni çok seviyorum, seni çok. Cihangir'i uyuttum. İkinci tepsi e, pişiyor. Ve bizim balkona bakın. Bakın. Çok güzel. Oh. Arkadaşlar benim poğaçalar kabarmadı ama kabarmamasının sebebini fırının ayarını anlayamadığıma bağlıyorum. Ama o kadar lezzetliydi ki bitti iki tepsi poğaça. Bu arada Fatmalar geldiler. Şimdi size tekrardan bir balkonu göstereyim. Böyle sis bir geliyor, bir gidiyor. <laughs> Hatta hızlandırma izlemek ister misiniz? Bence keyifli olur.
Şimdi Cihangir'de. Şimdi Sümeyye'de. Aferin.
Var.
İlbike.
<laughs>
Cihangir.
Evet, bizim Fatma ile artık son kahveler oluyor bunlar. Şöyle bir kahve yaptım. Şimdi kapıya çıkıyoruz. Buna bakıyor dedem.
Gel.
Sümeyye sen de gel bak, dede mısır yediriyor.
Gel sen de ye kızım.
Bu radyo açıyor. Ha, evet evet evet. <laughs> Senin hiç iştahın yok kızım. Sen bir de şurup yesen, eşte şurubu var ya. Tencereyi bütün yersin ya. Bana da verin yavrum benim ver.
Ay. Cihangir böyle yemek ister misin?
Aferin kızıma. Çok yaşa kızım. Ömrün uzun olsun. İşin rast gelsin. Uy, bahtın açık olsun kızım. Darlık çekme hiç. Kulüp başlı gene. <laughs> Yavrum benim, tabii.
Şimdi Cihangir'i uyuttum. Ee, ben de artık Fatma'yla annemlerle sessiz sakin oturabilirim. Hadi aşağıya şimdi çay içmeye gidelim. Evet arkadaşlar, tam olarak şöyle bir ortamda dayım, Fatma, anneannem, annem bol bol sohbetin dibine vurduk. Çitledik. Şimdi yatmaya. Ben Eymür müymüş orası?
Emre orası tabii, Emre geçeyim aşağıda. Var ya öyle bitmek bilmeyen şey viraj.
Otobüste otomobil mi? Ha.
Böyle sarı sarı şeyler var.
Ha ha.
İşte.
Otomobili şey mi? Araç mı?
Otobüs, otobüs Giresun oradan dönemediği zaman karşısına patlattı.
Otobüs mü? Ha tamam, gördüm ben o haberi. Bir tane yaralı varmış ama inşallah kurtulur.
Yok öyle bir şey yok da şeye zayiat var. Ama kızım orada var ya çok yavaş gideceksin orada.
Virajlı dede. Dede bu yolu bilmeyen insanlar virajı bilmeyip hızlı giriyor. Herkese hayırlı sabahlar arkadaşlar. Herkese. Saat beş buçuk. Bugün fındık bahçesi bitiyor diye bizi bu saatte kaldırdılar.
Oraya bir işi
<laughs> Çok kötü bir şey. Neden sabah beş buçukta uyandığını bize anlatır mısın Cihangir? <laughs> Sen ne fındık toplamaya gideceksin? Ay. Ağzım kırılacaktı beslemekten. Gece... Şşt, şşt, şşt. Gel kucağıma. Çocuk burada ya.
Şey kapat da çarpmasın çocuğu.
Şey şey o yatak odasının kapısı kapalı.
Yukarı tırmanıyoruz.
Ne kadar sessiz. Ücretli çalışan ameleler kaçta gidip kaçta çıkıyor bahçeden?
Sekizde girip beşte çıkıyorlar.
Onlar bile bizden daha az çalışıyor. Başlıyor muyuz?
Evet. Ablam.
Tam bir saatte çıkmışız.
Hmm,
Gök görünüyor. Tamam. Arkadaşlar bahçemiz bitti. Çok şükür. Bugün de yedi çuvalla bitirdik. Saat yedide e, şeye geldik bahçeyi.
Ben yatacağım gidip. Yok.
on birde bitirdik. dört saatte kurtarmış olduk.
Sürekli ben
Gidiyorum.
yarın alırım yani.
Ha, tamam o zaman sıkıntı yok. Şey, ben taksiye çağırırım canım.
Çuvallarımızın altı tanesi burada dayım. Şimdi bunları bahçeden aşağı doğru yuvarlayacak. Bir tanesini de ağzını bağlayıp geliyor.
Sümeyye!
<laughs> O benim oğlum. Hatice. Geldi anne Hatice geldi. Bağırıyor Hatice diye.
Bilge!
Ne oldu? Ne oldu? Mutluluğa bak ya. Çok tatlılar bunlar. <laughs> Hatice gel, Cihangir gel.
Aman aman. Kalk hadi kalk, bir şey yok anneciğim. Kalkalım hadi. Hadi kalkabilirsin annem, bir şey yok.
Artık dedim. Oysa evdeydi de. Tamam o zaman gelsin dedim. Bana dedi ki babam.
Bu da diyor ki Hatice'den. Yo diyor, daha çıkmadı bile diyor. Allah.
Arkadaşlar az önce ablamlar geldiler. Ee, ama ben hiç çekemedim. Zaten yeni kalkmıştım. Neyse dün e, Sümeyye Kübra teyzesinin geleceğini ve pasta getireceğini duyunca kelebekli pasta diye çıldırdı. Ablam da ona şöyle bir sürpriz yaptı. Sümeyye çok sevindi. Gerçekten çok da tatlı olmuş. Sümeyye bu arada ablamın süt kızı oluyor arkadaşlar. <laughs> Alparslan'la Sümeyye süt kardeş oluyorlar. Çok tatlı olmuş pasta yalnız. Benim de canım çekti. Biz aslında yemek yedik ve anneannem çok lezzetli yemekler yapmıştı. Kız pastayı düşüreceğim ben şuradan. Bakın şimdi burada taze fasulye dibnesi var. Ben bayılırım. Bu bahçeden mısır. Burada makarna var. Bitti tabii, biz yemekleri yedik. Burada da lahana sarması var. Mis gibi yemeklerimiz vardı. Tam da oğluma bakayım demiştim. Uy, nereye çıkmış benim oğlum? Nereye çıkmış ya? Ponçiğime bak, benim ponçiğime. Benim yakışıklım. Benim güler yüzüm. Buraya geldiğim gün dün gibi gerçekten ama bir aydır tam köydeyim arkadaşlar. Hem duygusalım hem mutluyum. Hem evimi özledim hem buradan ayrılacağım için üzgünüm. Cihangir'in birkaç tane bavulumu hazırladım. Birkaç e, kuruması gereken çamaşır var. Onları da ekstradan açar, eklerim içerisine. Ve şöyle göstereyim. Havaya bakın. Ah, ah bol bol bakın, ben de bakayım, özleriz sonra. Şöyle güzel köyüme son kez bakalım. Arkadaşlar. Ben niye çok duygusal ve üzgünüm. Ağlayacağım, ağlayasım geliyor sürekli ya. Özleyeceğiz çünkü, değil mi? Çok özleyeceğiz hem de. Aha bakın dağların dumanına bakın hele. Allah'ım çok güzel.
Ne, neydi, niçin sordun şimdi sen bunu? Ben de anlamadım.
Teşekkür.
Yani.
Yani <laughs> cebimde.
Ay. Aa.
Yalnız ilkinde sarılmadı anneanne, ikincisine sarıldı. Şimdi akşam yemeğimizi yiyeceğiz arkadaşlar. Bu beyefendi ya balkonda sandalyeye çıkmak istiyor ya kapıya çıkmak istiyor. Ve küsüyor.
Şimdi böyle anneannemin çok güzel bir tarifi olan sebzeli bir mercimek çorbamız var. Burada e, sebzeli bulgur pilavı. Buna meyhane pilavı da deniyormuş. Sonradan öğrendim. Ve fırında çok lezzetli bir tavuk yemeği var. Cihangir bundan bol bol yer. Ama ama yeter. Ama no, artık ağlamayacaksın. Ayağını acıttın eşek.
Eee yapıyor Sümeyye beni sandı.
<laughs> Cihangir ne yapıyorsun? Gıdı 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 gıdı.
Sümeyye üstüne atlayacak.
<laughs>
Bu salaktır. Yapma yapma, çok güzel.
Gıdıkla Cihangir. <laughs> Sümeyye tamam hadi atla yere. Ama Cihangir de görsün. <laughs>
Bak Cihangir'e de ki, Cihangir'e de ki bak Cihangir'de bak de.
Cihangir çok komik.
Cihangir gıdıklanıyor. Cihangir gıdıklanıyor.
Yemişsin de ya. Ulan ağzın nerede ya?
<laughs>
Hatice.
Efendim.
Hadi gel.
Geliyorum arkadaşlar, şimdi akşam çayına geçiş yapıyoruz. E ben pasta yemeyeceğim ya aslında koymuşsunuz ama.
Hayır koydum.
Ay hadi yiyeyim hadi hadi. Efendim anneanne. Ömer al büyük dilim senin diyecektim.
Al.
Ne oldu?
He, bir şey geldi sana.
<laughs>